Demokraside çare tükenmez. Panik olmayın. Ne yapacağım? Programı sileceğim. Tekrardan yükleyeceğim. Şurada bakın ayarlar var. Tıklıyorum. Uygulama yönetimine tıklıyorum. Uygulama listesine tıklıyorum. Evet, bakın uygulama listesi geldi. Telefonunuzdaki yüklü cihazlar burada. YFIT Pro'yu bulayım, kaldırayım. Bakın şurada tıklıyorum tekrardan. Kaldır diyorum. Emin misin diyor. Eminim diyorum. Evet, şu an YFIT Pro'yu kaldırdık. Aç diyoruz. Oturum aç diyelim hadi. Kayıtlı e-postayı şimdi buldu. Şifreyi hatırlamak, aç oturumu. Demin girmiş olduğumuz bilgiler çıktı otomatik. Tamam diyorum. Şimdi bakın gene hepsine izin veriyorum. Cihaza tıklıyorum. Hadi bismillah, tekrar tıklayalım. Ah, basamadım, pardon. Cihaz ekle. Şu hale bak ya. Direkt bulundu. Listele. Cihaza tıkla. Gene bağlanıyor çıktı. Herhangi bir kıpırdama yok. Oo, bağlantı. Evet arkadaşlar. Aynı şekilde zaman aşımı. Bağlantıyı onaylamak için lütfen yeniden başlatın diyor. Bir de telefonu yeniden başlatıp deneyeceğim. Çok enteresan bir durum. Sizce saatten mi telefondan mı? Bakalım hangisinden sıkıntı çıkacak. Eğer ki gene bağlanmazsa bu sefer başka telefona uygulamayı kuracağım, deneyeceğim ki bakalım saatten mi telefondan mı ortaya çıkmış olacak muhtemelen. Bakın bu şekilde normal kullanımda da sürekli yazı çıkıyor yukarıda. Geçti şimdi. Çok rahatsız ediyor. Hadi bismillah. İlk kurulumda da bağlanmak için saate tıklayabilirsiniz yazmıştı. Videomda görebilirsiniz ama saatte tıklayacak bir yer bulamadım. Şey yapalım. Bir aplikasyona buradan erişmeye çalışayım. Disconnect diyor zaten burada. Listeye tıklıyorum gene. Saate tıklıyorum. Evet, cihaz bağlanıyor diyor gene. Evet arkadaşlar, eşleştirme başarılı. Tamam diyorum.
Bakın saat buraya geldi. Şimdi birkaç gün daha kullanacağım. Bakalım gene aynı sıkıntı çıkacak mı? Telefonu yeniden başlattığım zaman düzelecek mi? Saatimizi test etmeye devam ediyoruz. Evet, hala Bluetooth sorunuyla uğraşmaktayım. Bakın mesela ayarlara giriyorum. Görüyor musunuz? Şurada Bluetooth bağlı değil diyor. Kendi kendisine program, şimdi bağlı oldu bakın. Ama bağlı değil arkadaşlar. Burada bağlı gibi görünüyor. Bakın şuradan kendime mesaj atıyorum. Bakın buraya mesaj geliyor ama saatte herhangi bir hareket yok. Birazdan bu C1 yazısı da gidecek zaten buradan. Çünkü kendi kendisine bağlı, bakın bağlı değil oldu şimdi. Ve bu telefonu da çok etkiledi. Yani şöyle bir durum söz konusu. Telefonda herhangi bir uygulamaya girdiğim zaman hemen geri tuşuyla çıkıyor. Mesela TikTok olsun, Face olsun, çeşitli sayfalara girdiğim zaman kendi kendine çıkmaya başladı. Muhtemelen bu programa bağlı diye düşünüyorum. Biraz daha kurcalayacağım bakalım. Allah'ın izniyle çözeceğiz. Hadi bakalım. Kendi kendisine, yani ben sürekli bu şekilde bağlama dediğim gibi yapacaksam sıkıntı, kendisini otomatik bulması gerekiyor. Şunu da itiraf edeyim. Yoğun kullanıyorum ben. WhatsApp mesajları olsun, aramalar olsun, ortalama günde 200 uyarı veriyor. Yani ilk gün kullandım, ikinci günün kafayı yedi zaten. Acaba diğer bir akıllı saatin programı var, onunla alakalı olabilir mi diye onu kaldıracağım şimdi. Evet, gitmiş. Şimdi tekrardan bir ayarlara bakalım. Bluetooth bağlı değil. Şimdi birazdan gelecek. Yani birazdan gelmemesi bile aslında olumlu bir durum. Çünkü demek ki bir şeyleri yaptık ve bir şeye etki etti anlamında düşünebiliriz. Biraz bir bekleyeceğim ben. Geldi. Demek ki hiçbir işe yaramadı yaptığımız iş. Ama burada C1 gösterirken şuradaki programın cihazı görmemesi çok enteresan. Bakın yok. İlla buraya tıklattıracak. Cihazı buldu. Listele diyeceğiz. Şimdi burada C1 çıkacak. Cihazı bulamıyoruz arkadaşlar. Yani gene programı silip tekrardan kur diyor bana. Ya insana kafayı yedirtir bu. Yani teknolojiden inanılmaz anlamak gerekiyor. Ki ben de hani o kadar profesyonel değilim. Araştıra araştıra çözmeye çalışıyorum. Bakın gitti. Yani bunu normal bir kullanıcının çözmesine imkan yok. Yani o kadar şey yapıyorsunuz. Biraz bir düşünün. Hani şey de yok. Her şeye tam yetki de verdik. Saate sıfırlayacağım. Açayım programı.
Sanırım bağlanana kadar bu şekilde sıkıntı yapacak. Sıfırla diyorum. Tüm verileri silecek diyor. Güle güle. Ya saatteki veriler silinse bile bir şey olmaz arkadaşlar. Sadece adımdı. İşte nabız göstergesi bilmem ne. Onlar sıfırlanacak. Evet, fabrika ayarlarına geri döndük. Lütfen cihazı bağlayına tıklıyorum. Tekrar cihaz ekle diyorum. Aranıyor, bulundu. Listele. Cihaz geldi. Aşağıda da aranıyor diyor hala. Tıklıyorum. Bağlanıyor diyor. Acaba telefona bir yazılım güncellemesi mi atsak? Bu ararken sürüm güncelliyor zaten. Telefonun markasını gösterecektim zaten. Çıktı burada. Özelliklere basarsak bir şey çıkacak mı? Yok. Buralarda ekmek yok. Evet arkadaşlar. Telefondaki durumu göstermek için TikTok açıyorum şimdi. Bakın şimdi. Herhangi bir TikTok'a giriyorum. Girdim. Bakın videoları izliyorum. Evet, bakın arama işareti çıktı. Gördünüz. Attı. Bakın en başa geldi. Şu arama işareti çıktı. Şimdi bu tarz atmalar yüzünden programı tamamen sileceğim ki bakalım ondan mı yapıyor. Uygulamalardan komple uygulama yönetimine tıklıyorum. Uygulama listesi, ayarlardan girdim arkadaşlar. Şimdi çamur atıyormuş gibi olmasın. Evet. YFit Pro tıklıyorum. Kaldırıyorum. Tamam diyorum. Muhtemelen bundan, çünkü bunu kaldırdıktan sonra burada arama işaretleri çıkmayacak. Dolayısıyla atma da olmayacak diye düşünüyorum. Yalnız şu an hala arama işareti var. Tekrar bir giriyorum. Şimdi. Evet arkadaşlar, giremeden attı.
Və bizi əsəbləşdirən
Sanırım programı kaldırdıktan sonra bile böyle yapması ne anlama geliyor? Telefonda sıkıntı var veya Bluetooth'ta sıkıntı var. Evet, telefonu saçmalama olayını çözdük. Nasıl çözdüm? Bluetooth sürekli saati arayıp bulamadığı için yapıyormuş onu. C1 burada tabii ki yukarıdaydı, eşliydi. Basılı tutup kaldır dedim. Artık arama yapmadığı için de aynı hatayı vermiyor. Şimdi tekrardan cihazı kurmaya çalışacağım. Lütfen cihazı bağlayın diyor. Bulundu. Listele diyorum. Evet, şu an aşağıda bağlanıyor yazıyor. Eşleştirme başarısı. Görmüş olduğunuz gibi cihaz eşleşti.